Herkese selamlar. Ee, bekleyen arkadaşlar kusuruma bakmasınlar lütfen. Ee, önemli bir telefon geldi. O konuşmayı yaptığım için geç kaldım. Saç baş dağınık da çıkmak zorunda kaldım. <laughs> Ee, hiç kusuruma bakmayın o yüzden. Gündemimiz dolu dolu olacak. Ee, Galatasaray'ın sermaye artırımı olacak. Galatasaray'ın kaleci transferindeki e, korkunç ihmalini konuşacağız. Fenerbahçe'nin forma lansmanından bahsedeceğiz. Fenerbahçe'de imzaların verilmesinin ardından yaşanacak süreci süreçten bahsedeceğiz. Ee, Duran'dan, Jhon Duran'dan bahsedeceğiz. Asensio'dan bahsedeceğiz. Serdal Adalı'nın e, imza töreninde söylediği sözlerden Abraham'a bahsedeceğiz. Yani ezeli rekabet üzerinde diğer kulüp son yirmi beş seneye kadar yoktu. Asıl rekabet Fenerbahçe ve Beşiktaş arasındadır. Esas derbi odur deyişinden bahsedeceğiz. Ee, bu Türk futbolunun başına bela olacak hakemlik sürecinden yarın bahsedeceğiz. Çünkü Ferhat Gündoğdu'ya e, bütün kulüpler sezon <laughs> boyunca şikayet etmeli, etmemelerine rağmen hala bayrak açmadılar. Muhtemelen dokuz Temmuz'daki genel kurulu bekliyorlar. Yapılan berbat klasmanlar, gözlemciliğe atananlar, var hakemliğine seçilenler, öyle felaket bir durumdayız ki gene yabancı hakeme mahkumuz önümüzdeki sene. Onun için özel bir yayın yapacağım. Şimdi Galatasaray'la başlayalım eğer uygun görürseniz. Ee, Galatasaray'ın işte çok parası var. Şimdi sekiz nokta bir milyar liralık bir sermaye artırımı daha yapacaklar ve bu sermaye artırımında başarı sağlarlarsa Bankalar Birliği'nden çıkacaklar. yüzde on beşini futbola harcayacaklar. Borsada işlem gören <laughs> e, bankalar, büyük holdinglerin önüne geçecekler. Keriz silkeliyorlar adeta. Küçük yatırımcıyı mahvediyorlar. Bundan birkaç ay evvel yüzde dört yüzlük bir sermaye artırımı yapmışlardı. Şimdi gene yapıyorlar ve bence e, günü kurtarmak için küçük yatırımcıya çok büyük haksızlık yapıyorlar. E, umarım e, bu birkaç yıl daha yapılmayacak bir işlem olur. Çünkü her başı sıkıştığında borsada sermaye artırmak küçük yatırımcıya e, büyük haksızlık. Ve şimdi gelelim bir de yönetime. Osimhen konusundaki beklentinin Osimhen karar veren, verene kadar sürmesi, on beş Temmuz'un, on Temmuz'un beklenmesi normalde. Kaleci Muslera'nın gideceği altı ay öncesinden, yedi ay öncesinden belliydi.
E, Petrovic Galatasaray taraftarının da büyük beğenisini kazandı. İşte bu yayınlar sayesinde, sosyal medyada yapılan YouTube yayınları sayesinde, e, izlenen videolar sayesinde ne kadar yetenekli olduğu, ayağının ne kadar iyi olduğu falan hepsi öğrenildi, görüldü ve e, bir Petrovic beklentisine girdiler ve Osimhen'in e, ve bir kalecinin büyük ihtiyaç olduğu dönemde Osimhen'in parası bizim transfer politikamızı etkilenmez dediği bir yerde Petrovic'i Sunderland'e kaptırıyorlar. Ee, Yann Sommer ismi hemen öne geçti. Ama yirmi beş milyon euro bonservis, yirmi milyon euro bonservis daha gencecik yaşında olan Galatasaray kalesini en az Muslera kadar on iki on üç sene koruyabilecek bir kaleciye vermemek. Birinci sınıf bir kaleciyi kaptırıp bir iki sezonluk bir kaleciye yönelmek bence büyük bir hata. Ama ne olursa olsun Galatasaray'ın kampa e, Sane gibi kaleciyi de indirmesi gerekiyordu. Büyük bir e, gaflet içinde olduklarını söyleyebilirim. Gardi olmazsa da transfer yapamayacaklar. Gardi de Sommer için, Yann Sommer için e, şeye başlamışlar. Ne derler? Hmm, işte teklifte bulunmuşlar. E, Yann Sommer'in kariyeri şahane. Hepimizin de bildiği bir kaleci biliyorsunuz. Yani İsviçre takımlarıyla çok oynadık. E, Bayern Münih'in kalesinden biliyoruz, Inter'in kalesinden biliyoruz. Çok kaliteli ve tecrübeli bir kaleci ama otuz altı yaşında, geçiş döneminde iş görür mü? Görür. Ama burada başka bir şey var. Yani adama hem bonservis vereceksin hem maaş vereceksin. E, Ter Stegen'e sadece e, maaşının yarısını vereceksin. Neden Ter Stegen e, kabul görmez de Yann Sommer arayışına girerler? E, onu da merak ediyorum ama Galatasaray yönetimi santrafor problemi kadar kaleci problemine bir an önce konsantre olup bir an önce de çözmeli. Osimhen konusu da artık e, sona gelinmek üzere. Juventus e, sportif direktörü yetkilisi güldürmeyin bizi, Osimhen bizim gündemimize yok demiş. Galatasaray taraftarı muhtemelen buna sevinmiştir. Ama ya Osimhen kabul etmezse?
Şimdi iki sezon evvel e, Kerem Aktürkoğlu'yla Mertens ve Icardi Galatasaray'ın hücum problemini çözen oyunculardı. Geçen sene e, Kerem Aktürkoğlu gitti. E, Icardi sakatlandı. Tanrı katından bir mucizeyle Osimhen geldi. Yunus Akgün patladı. Durum idare edildi ama şimdi Mertens de gitti. <clears throat> Osimhen giderse hücum hattına en az iki kaliteli oyuncu almak lazım. Hücum hattı demeyelim de santrafor pozisyonuna. Sané büyük bir çözüm oldu. Mertens'in boşalttığı yere de bir oyuncu almak lazım. Ee, Osimhen biter bitmez olumlu ya da olumsuz. Osimhen biterse bir, Osimhen bitmezse iki oyuncu bulması lazım Galatasaray'ın. Çünkü Icardi'nin ne performans vereceği belli değil. Gerisi de teferruat. Galatasaray orta sahadaki üçlüsünü bozmadığı takdirde Torreira, Lemina, Sara ya da Lemina giderse Lemina'nın yerine aynı şekilde oynayacak kalitede bir oyuncu ki e, Orkun Kökçü'nün de isminin geçtiği e, haberleri beni İlkay'dan ya da Hakan Çalhanoğlu'ndan daha çok sevindirdi. Çok genç ama e, Benfica çok yüksek bir bonservis ücreti vermişti. Onu Benfica'dan Jelert takasıyla kopartmak da kolay kolay mümkün değil ama Galatasaray bu sorunu çözmeli ve Okan Buruk orta sahadaki bu üçlüyle hem savunmayı rahatlatan hem öndekileri rahatlatan, kanatları rahatlatan oyun anlayışı, oyun anlayışıyla oynamaktan vazgeçmemeli. Dörtlü olur, üçlü olur, tek santrafor olur, üç santrafor olur ama bu orta sahadaki üçlü olmadan olmaz. Bu anlayış Galatasaray'ın iyi futbol e, oynadığını, baskıyı çok daha başarılı yaptığını, rakip kaleye çok daha e, kolay indiğini, kalesinde çok daha az pozisyon verdiğini gördük. Okan Buruk bundan vazgeçmezse Galatasaray'da büyük bir sıkıntı yaşamaz. Ee, Petrovic inşallah başka takıma gider. Bizim yönetim Medine dilencisi gibi her gün başka kaleci arayışında diyor. Ee, bence Taffarel kaleci getirmeli. Ee, Taffarel'in e, özür dilerim kaçırdım. <laughs> ekmeğini yemeliyiz diyor. E, Petrovic ile Sommers'le sanmıyorum anlaşabileceğini Galatasaray defansıyla, ikisiyle de anlaşırlar. Bu adamlar e, iyi futbolcular. Galatasaray'ın da savunma oyuncularının kaliteli olduğundan hiç şüphem yok. Şimdi gelelim şeye. E, bugün Beşiktaş'ın imza töreninde Serdal Başkan dedi ki e, Abraham'ın sorusu üzerine gerçek rekabet, yani Galatasaray'ın ismini çok duyuyorum deyince gerçek rekabet Fenerbahçe ile Beşiktaş arasında derbi o. Diğer kulüp son yirmi beş senedir var falan dedi. Serdal Başkan yeni bir <laughs> polemiğe yelken açtı. seksen sekiz seksen dokuz Şampiyonlar Ligi şampiyon kulüpler yarı final, doksan bir doksan iki kupa galipleri çeyrek final. Süper Lig'de Galatasaray yirmi beş şampiyonluk kazanmış. Fenerbahçe on dokuz, Beşiktaş on altı. Türkiye Kupası'nı Galatasaray on dokuz kez kazanmış. Fenerbahçe yedi, Beşiktaş on bir. Süper Kupayı yani Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı Galatasaray on yedi kez, Fenerbahçe dokuz kez, Beşiktaş on kez kazanmış. E, taraftar sayısında Galatasaray'ın hangi noktada olduğu rakiplere göre ortada. Son yıllarda Galatasaray'ın Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin toplamından fazla şampiyonluk kazandığı ortada. Serdal Başkan'ın gereksiz bir yere bu polemiği başlatması bence hiç doğru olmadı ve e, yani yıldız sayısında Galatasaray rakiplerine fark yapmış durumda. Eğer Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi aksi bir karar vermezse e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun ligi elli dokuzdan başlatma gerçeği değişmezse, ki bence değişmemeli, e, Galatasaray rakiplerinin çok çok ama çok önünde. Yani Beşiktaş Galatasaray maçını derbicik mi sayacağız? Fenerbahçe Galatasaray maçını derbicik mi sayacağız? Olur mu öyle saçma şey? Zaten e, uluslararası alanda da Türkiye'nin en ateşli derbisinin e, Galatasaray Fenerbahçe derbisi olduğu Avrupalılar tarafından da e, kabul gören bir gerçek. Formalar çok güzel. Fenerbahçe'nin lansmanında tanıttığı formalar da çok güzel. Galatasaray'ın videoyla tanıttığı formalar da çok güzel. Beşiktaş'ın formaları güzel. Trabzonspor'un o destansı videoyla tanıttığı formaları çok güzel ama o formalar çok pahalı.
dört bin beş yüz lira para vererek forma alabilecek aile sayısı Türkiye'nin yüzde yirmisi otuzu. Asgari ücretli, işsiz insanların o formaya ulaşabilmenin yolunu açmak zorunda kulüp başkanları. Üretici firmalarla görüşerek yeni satış stratejisi ve planları geliştirerek Türkiye'nin herhangi bir yerinde e, hayatını ailesi ve kulübü olarak yaşayan insanların aidiyet duygusunu tatmin edebileceği o formalara ucuz yoldan ulaşmasını sağlamalı. Yöneticilik budur. Aa, bizim formalarımız Avrupa'daki emsallerinden daha ucuz. Ucuz olacak tabii. Sorun çözeceksiniz. Yöneticilik dediğinizde budur. Boynu bükük çocuk bırakmayacaksınız. Çocuğuna forma alamayan baba bırakmayacaksınız. Dar gelirli aileleri düşünerek onların official, resmi kulüp forması satın almasının yolunu siz bulacaksınız. Yöneticilik dediğiniz budur. Buraya da forma Fenerbahçe'nin e, forma lansmanından geldik. Taraftarsız seçilmiş konuklarla e, yapılan forma lansmanı ne kadar güzeldi? Adidas'ın hazırladığı video kadar güzeldi. Duygu geçmedi çünkü. Ve duyduğum kadarıyla bu lansmana e, Aziz Yıldırım davet edilmemiş. Doğruluğu ya da yanlışlığı konusunda benim bugün sosyal medyaya baktığım zamanlarda bilgi sahibi olan olamadım, yalanlanmadı. Aykut Kocaman çağrılmış mı bilmiyorum. Ama kulübün efsane e, isimlerinin e, bu forma lansmanında çağrılmasının daha şık olacağını da düşünüyorum. Saadettin Saran'ın adaylığını ilk seçimde açıkladığını geçen hafta öğrendik. Bu Saadettin Saran'ın adaylığı meselesi bir Fenerbahçe başkanlığı hayali var. İki, e, Aziz Yıldırım'ın Saadettin Saran'ın aday olması yolunda e, bir karar alması halinde ben de adayım demişliği var. Üç adaylı bir seçime Sayın Aziz Yıldırım'ı çekmek için yapılmış bir operasyon <laughs> olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada da Erol Bilecik'in yaptığı açıklamada üçüncü kez e, Aziz Yıldırım'ı sandığa gömelim ifadesi vardı ya. E, Aziz Yıldırım'ı sandığa çekmeye çalışıyorlar. E, çok zekice bir hamle. Aziz Yıldırım'ın ne cevap vereceğini ben de e, merak ediyorum. Öte yandan imzalar teslim edildi. E, on bin civarında bir imza. Rekor sayıda bir imza. Türk tarihinde bir futbol kulübünün genel kurula gitmesi için toplanan en yüksek sayıda imza. Ee, Fenerbahçe'nin bu imzaları toplaması, değerlendirmesi doğrudur, yanlıştır, mükerrerdir diye bakması zaten bir iki ay da Sayın Ali Koç imzayla genel kurul olursa ben aday olmayacağım demişti. Bunu çok polemik konusu yapıyorlar. Ee, Sayın Ali Koç, ben kendim yönetim kurulumla kararımı aldım. Eylül'deki e, genel kurul tarihini ben imzaya bağlı kalmadım diyerek zaten açıklayacak. Ee, o yüzden yeni polemiklere hiç gerek yok. Burada soru işareti olan tek şey Aziz Yıldırım'ın seçime girip girmeyeceği. Ee, bir üçüncü aday olması iyi. Ee, Aziz Yıldırım'ın seçime girip girmeyeceği soru işareti. Jhon Duran yirmi iki yirmi üç milyon euro senelik maliyette tarihin bir sezonda en yüksek maaş alan oyuncularından birisi olacak. Aston Villa'da seyredenler ne kadar müthiş bir futbolcu olduğu konusunda e, hemfikirler. Hiç tartışma bile yapmıyorlar ama e, kırk yedi maç yirmi dört gol bu sezon. E, asisti yok. Bir önceki sezon otuz altı maç yedi gol, asisti yok. Bu arkadaş dünyanın en egoist oyuncularından ya da çevre görüşü en kötü oyuncularından biri olsa gerek. Ama bu otuz altı maç yedi gol, kırk yedi maç yirmi dört gol istatistikleri sizi yanıltmasın. Çünkü e, çoğu maçta oyuna sonradan girdiği için maç sayısı yüksek gözüküyor ama dakika sayısı e, kırk yedi maçı siz yirmi dört maç kabul edin. Ama önemli transfer burada Marco Asensio. E, yedi sezon Real Madrid, iki sezon Paris Saint-Germain ve Aston Villa. Şahane bir kariyer. Ee, yumuşacık bilekler. Ben e, Jhon Duran transferinden daha iyi olduğunu, olacağını, daha çok katkı sağlayacağını tahmin ediyorum. Ee, kaçıncı dakikada? on sekizinci dakikada yorgun hissediyorum <laughs> kendimi. Ee, Tammy Abraham'sa o da genç bir oyuncu. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda otuz yedi gol, otuz yedi maçta on yedi gol dört asist yapmış ama Milan'da geçen sezon kırk beş maç oynamasına rağmen ortalama süresi kırk dakika. on gol beş asist hiç fena değil. Ee, Eğer sakatlığı yoksa David Jurasek'in de ben e, çok önemli bir transfer olduğunu düşünüyorum ama en önemli transferin Immobile'nin e, yaklaşık üç milyon euro cebine harçlık konarak memleketine gönderilmesi olduğunu düşünüyorum ya da dünyanın neresine gidiyorsa. İşte gelirken bayram ettiğimiz adamları Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta ceplerine para koyarak gönderiyoruz. üç milyon euro dediğiniz yüz otuz beş milyon lira gitsin diye cebine para koyduğumuz, e, cep harçlığı verdiğimiz futbolculardan biri. Aynen Galatasaray'daki Zaha gibi, Oliveira gibi, Fenerbahçe'deki on beş yirmi tane futbolcu gibi son üç dört senede yapılan. Ben e, Immobile'nin gidişinin Beşiktaş'a hayırlı ve uğurlu olmasını devam ediyorum. E, Fatih Kaya'ya teşekkür ediyorum. Indira Gandhi vaziyetler, yönetim bu sene fazla şampiyonluk kutlamasına gitmiyor demiş Aydın Özkan. Ee, Orkun zor demiş e, Ali Topak, yüzde yüz haklı. Ee, <laughs> Ali Topak, Fatih Kaya bir kere yazarsan da anlaşılır diye <laughs> umuyorum demiş. Sağ olsun, ben kabalık yapmak istemiyorum ama gözüm oraya kaydığında da e, bakmadan edemiyorum. Sevgili dostlar, yarın, ya bugün biraz keyfim kaçık, kusuruma bakmayın. Yarın çok önemli bir videoyla e, Türk hakemliğinin John Duran gelmiş, Tommy Abraham gelmiş, Osimhen geliyormuş, Petrovic geliyormuş, dünyanın en iyi topçuları geliyormuş. Türk hakemlerinin bu ligi yöneteceğini unutmayın. V A R hakemlerinin e, FIFA kokartlılar dahil Avrupa'da maç alamadığını unutmayın. Bu sezon ligi e, o hakemlerle yönetecekler. Ligin ilk yedi sekiz haftası geçtikten sonra kıyametin e, nasıl kopacağını hep birlikte göreceğiz. Eğer kulüp başkanları bugünden bu durumun düzelmesi için hamle yapmazlarsa e, siz bu transferleri değil, yine her zamanki gibi hakemleri konuşuyor olacaksınız. Ben katılımınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Sevgiler, saygılar.